Sevgili yükselen teraziler, bu haftaya biraz içe dönük, biraz hüzünlü başlayacaksınız. Çünkü Ay Başak Burcu'nda olacak, 12. evinizde olacak ve bu da demek oluyor ki duyguları ifade etmekte zorlanarak başlıyorsunuz. Evet, biraz iç dünyanıza gömülü olacaksınız. Pazartesi, salı günü. Böyle iç dünyanızdasınız, çok anlatmıyorsunuz, çok ifade edemiyorsunuz, duygusalsınız, biraz kendi kendinizi yiyip bitirme modundasınız, aman dikkat ne olur. Nitekim pazartesi de Ay Merkür karesi var. Ay duygular, Merkür ifade etme şekli, kare açıda mücadele vardır. Demek ki gerçekten biraz böyle bilinçaltınız yoğun, faal, kendinizi anlatamıyorsunuz, yiyip bitirme enerjisi çok dikkat çekiyor. Yine salı sabahı Ay Neptün karşıtlıkları var. Bu da kendinizi çok duygusal hissettiğinizi, bir konuda haksızlığa uğramış gibi hissettiğinizi, bir böyle bir duygusal modda olacağınızı gösteriyor. Dikkat edin, ruhsal olarak çok daraltmayın kendinizi. Sonra bakın psikosomatik bir durum olur. Fiziğinizden, sağlığınızdan çıkar yani. Onu çok abartmayın, olur mu sevgili yükselen teraziler? Nitekim bakın salı öğleden sonra astroloğunuzdan iyi haber. Salı öğleden sonra Satürn, Jüpiter ve Plüto Ay'a üçgen açı yapmaya başlıyor ve diyor ki hadi bakalım bu takıntıları bir kenara bırakıyoruz. Salı öğleden sonra artık böyle bir çözüm geliyor sanki. Yani kendinizi yiyip bitirdiğiniz bütün o konularla ilgili bir rahatlama, bir haber, bir farkındalığa kavuşacakmışsınız gibi duruyor. Nitekim zaten sonrasında da çarşamba, perşembe, cuma öğleye kadar Ay terazide olacak, yükseleninizde olacak. O artık böyle içe dönme enerjisi bitiyor ve sosyal bir dönem başlıyor. Evet, duygularımı anlatmak istediğiniz der gibisiniz yani artık haftanın ikinci yarısı. Bu anlamda güzel. Aklınızda bulunsun hazır ay yükseleninizde işte saç, baş, sakal, fön, şu, bu, boya, estetik müdahaleler için gayet güzel bir görüntü var gökyüzünde. Çarşamba, perşembe günü, özellikle de cuma öğleye kadar gayet güzel. Biraz iştahınız açık olacak. Galiba o iç dünyanıza döndüğünüz dönemden sonra o tekrar dışa açılımla beraber iştahınız da açılıyor açıkçası. Bir perşembe günü biraz alengirli durumlar var. Perşembe sabahı Ay Kiron karşıtlıkları var. Sonra işte gün içerisinde akşama doğru Satürn, Jüpiter, Plüto kareleri var. Yani bunlar biraz ikili ilişkilerde yorar sizi, onu söyleyeyim. Böyle hani bir takım gerilimler ve mutsuzluklar olabilir. Hani biraz o anlamda zorlanabilirsiniz. Cuma öğleden sonra ve artık hafta sonu Ay Akrep Burcu'nda ikinci evinizde olacak. Demek ki odağınız alışverişe kayıyor. Bir şeyler almak istiyorsunuz. Belki de finansal konularınıza da kayıyor. Yani bir hesap kitap içerisine gideceksiniz. Şuradan alayım, şuraya vereyim, şöyle yapayım vesaire. Planlar para ve finans üzerine dönmeye başlıyor.
Ama bazılarınız güzel iş başvurularında bulunabilir, beklediğiniz bir iş varsa ondan haber gelebilir, bir iş süreciniz netleşebilir. Hani bu anlamda da olumlu çalışabilir. Şimdi bu haftanın böyle ilk yarısı özellikle Venüs-Neptün üçgeni çok dikkat çekiyor. Evet, ilişkilerde duygusalız, naifiz. Venüs biliyorsunuz sizin yönetici gezegeniniz yani. Orada böyle bu bir dikkat çekiyor. Biraz duygusalsınız. Ama mesela iş konularında ve finansal konularda da bu Venüs-Neptün üçgeninin hoş desteğini bu hafta buluyor olacaksınız.